Otu ha çağırmışsın, ha çağırmamışsın ne fark eder? Ayağı toprağa çakılmış kalmıştır. Yani şimdi buralara çağırıyoruz mesela Allah'ın anıldığı yer, buraya da değil. Yani Allah'ın anıldığı yerlere gidem, öğrenem, yani oralarda adımız anılsın. Hani ama onun nefsi ağır geliyor. Yani giderse, duyarsa amel edinmek zorunda kalacak. Ama o gönlünü, vicdanını eğiliyor. Şunun şu kusuru var, bunun bu kusuru var. Zaten de ben o kadar bile değilim diyor yani. Ama buralara gelirse, Allah'ın anıldığı yerlere gelirse kusurlarını bulacak ve vicdan rahat bırakmayacak onu. Bak yap, yapman gerekir. Ahiret var, cennet var, cehennem var, sorgu var diyecek. Bunları duymamak için de gelmiyor yani. Zor, zor gelmek zor.
Şeytan da engel olabiliyordur.
Evet, şeytan nefsi de engel oluyor ama şeytan hani şeyi az. Euzubillah diyecek, yola çıkacak. Şeytandan şeyi azdır yani. Allah Kur'an'da öyle diyor ya, etkisi azdır. Kendi iradesini kullanacak yani. Tutup da kolundan şeytan geri çekmiyor. Otu ha çağırmışsın, ha çağırmamışsın ne fark eder? Ayağı toprağa çakılmış kalmıştır. İşte nefsine çakılmış kalmıştır yani. Kim işin sonunu görürse yolda hiçbir zaman ayağa takılmaz. Yani işin sonunu ahirette sorgu var diyebiliyor değil mi? Kim işin sonunu görürse yolda hiçbir zaman takılmaz. Evet, beni yaratan var. Ben ona inanıyorum, beni koruyacak zaten. Zorluklarıma karşı da o bana yeter. Bunu bildiğinde başına ne gelirse gelsin, dünyada tek kişi bile inanan kalsa bu dünyayla savaşır yani. Savaşmaya gücü kudreti bulur, edinir yani. Ne diyor? Kim işin sonunu görürse yolda hiçbir zaman ayağa takılmaz. Çünkü onu koruyanı var yani. Allah'tan başka kim koruyabilir? Bütün dünya ona karşı gelse, Allah yanındaysa bütün dünya ona ne yapabilir? Bütün dünya zaten Allah'ın elinde. Yani Allah'a güvenmek lazım. Yani imanımızı arttırmamız lazım. Yani güçlendirmek lazım. Güçlendirmemiz lazım. İşin sonundan emin olmamız lazım. Demircilik sanatını bilmeyen kişi demirci ocağına yaklaşırsa sakalını bıyığını yakar. Yani hemen birden de acele öğrenilmez yani. Evet, çabuk ya, hani olsun istiyoruz, insanoğlu istiyor ama çabuk olmayacak. Bunun başında vakit geçirilecek ki ondan sonra sakal bıyık yanmasın yani. Hani. Rızkı Allah'tan ara, ondan bundan değil. Evet, hani yani ondan bundan da hani iş var mı, gidebilir miyim mesela?
Diyebilir. Diyebilir ama rızkı verenin Allah olduğunu daima hani aklında hatırında tutacak.
Ya Allah emrediyor da diyorsun sen onu. Allah emretmeyecek de diyebilir mi?
Evet ha yani.
Allah yönetiyor sen orayı mesela.
Evet.
Dilenmek bir de yani direnme.
Nasıl?
Dilenmek mesela dilenmek en kötü şey mesela rızkı Allah'tan ise yani çalış Allah'tan iste yani direnme yani bir ondan
Ha tabii bunu yapamayız. Ha evet. Ha, Allah'tan iste. Evet iste. Evet. Evet.
Dilenmek çok kötü şeymiş
bundan yani
Doğru.
kızım.
Doğru.
kaynanadan kaynatadan şundan bundan istemektense yani anadan babadan istemektense elhamdülillah yani.
Ha, değil yani, evet, evet. Hı hı, hı hı. Çünkü o sana de ayırdı yani. Gücü kuvveti verdi, aklı fikri verdi. Ayırdı yani, senin rızkını da ayırdı. Ama bunu kapıyı tıklatacaksın yani. Bunu bulmak için orayı buraya tıklatacaksın ta bulana kadar. Hani çocuklar nasıl bilgisayar oyunlarında orayı buraya açıyor da kapıdan arkasından hediye çıkıyor, şu çıkıyor. Gerçi pek hediye de çıkmıyor, kötü şeyler oynuyorlar. Silah şu da bu da çıkıyor ama. Evet, neyse iyi şeyler de oynuyorlar. Öyle diyelim. Yani yetki olsaydı bende ya da öyle bir devlet olmalı ki bu televizyonlardan vurdulu kırdılı her şeyi çıkarmalı, ayıklamalı, oyunlar dahil hepsini.
Evet.
Bak bu eşlerini öldürenler bile ilk önce bir dizide ben görmüştüm de ve şok oldum. Bunu ben unutamadım. Ondan sonra arttı da arttı ta günümüze geldi. 8-10 yıl önce televizyonda bir kadın kocası kadını vurdu. Şak diye ben şok oldum. Böyle yoktu daha önce, hatırlamıyorum ben. Ondan sonra arttı da arttı. Yani bunları yasaklamalı bunları.
Savaşıyorlar yasaklayınca bakalım kanun çıkıyor yeniden.
Çizgi filmlerde de öyle diye anlatıyordu. Bilmiyorum psikolojik konuşuyordu da.
Yani normalleştiriyor yani.
Yani vurunca kazanıyorum diye bu mesela şeyden ötürü.
Evet yani normalleştiriyor. Bu kadar şiddet göre göre normal sanıyor ama hayır, onu vurduğunda gerçek kan akıyor.
Normal
Bilgisayardaki gibi akmıyor yani. Televizyondaki gibi değil, boya değil.
İstemiyorum yani bayağı bazı kanallar var.
Yani bu gerçek. Ama nedir? Normalleştiriyor yani. Ben de yapabilirim oluyor. Allah muhafaza buyursun.
Amin.
Allah korusun.
Çoluğumuza çocuğumuza ümmet Muhammed ya
Yoluna koysun. Amin.
Amin
Amin.
Rabbi.
Allah'ım. Kimsenin acı içinde bulmasın Cenab-ı Allah.
Amin. Allah sana bir el vermişse bir iş yap, kazan da dostlarına yardımın dokunsun. Evet yani. Hani diyoruz ya zaman zaman. Zengin hani Müslümanlıkta zengin olmaz diye bir şey yok. Zengin olacak, çalışacak, gayret edecek ve sağına soluna yardımcı olacak. Yardımda bulunacak. Mesela inanmayanlar sadece bu dünyalıkları olduğu için çok çalışıyor, gecesini gündüzüne katıyor. Çünkü eline aldığı paraya bakıyor ve bunun devamında da gayret ediyor. Yani çalışıyor, sadece dünyası var ve aldığını görüyor.
Ahireti yok.
Ha, ahireti yok.
Yok.
Ama hani
Öyle diyor hoca televizyonda. Çalışıyor, çalışıyor diyor. Bir yol ahiretlerini hazırlamıyor diyor. Bir fakire veriyor. Bir hayır yap, bir yedir diyor, bir giydir diyor.
Ama sen benim
Yok giydirip giydiren yok. Bir ev, dam, araba, tarla, bahçe. Şeylerde çok aylıkçılara ben bırakıyorum. Şöyle koca kişilere evine var bir yudum su bilene vermiyorlar.
annem evet.
Aylıkçılar. Ama öyle.
Evet. Evet annem.
Kaç tanesi var bak aylıkçı mahallemizde? Akşam oturmayı var, gündüz oturmayı var. Çaya kahveye bakman diyor. Ben yüzlerine diyorum. Arkasına değil. Ben alem adına laf demem. Oğlanın kızını alıp geliyorum aileye. Oğlum beni iyicelerden.
Şeker şunu bu ne varsa iyi bir şey. Ayağı daha yesin. Gelene kiram et. Bir de kolonya gerisine bakma, senin çayını içmez alem zaten. Bardağını çöz ettim, şunu ettim mi der. Unca ağzı tut yeter diyor ama eden yok yok. Bir küçücük küçücük şöyle şeker alıyorlar. Dada ben şeker alacak. Al da şöyle kabuklu bir şey al da.
Evet. Evet.
Cebine da bir, o da başkasına verir, bir dadasına böylesine yemezse de.
Evet, evet. Evet, haklısın anne. Bu konuda misafirliği de bir hafta anlatalım. Belki haftaya anlatalım inşallah. Yani bu da çok önemli önemli konularda.
Şimdi bak elinizde var, biz veremiyoruz bir. Bir de zamanında yoktu, koca kişilerimizin yapıp veremedi.
Evet, yani o durumda değiliz.
Bu zamanlar koca kişi sen getirirsen giyecekti, verirsen giyecek.
Haklısın.
Yok eme hinci herkesin aylığı var kardeşim.
Evet, evet anne.
Herkesin adamı gitti.
Evet.
Orası bunları sayam demiş, anam bir diyen gibi.
Evet.
E ne var öyle evvel bir öyle demiş, anam bir anasından başlamış onun gibi.
Haklısın anne. Seni anlıyorum yani. Evet, haklısın.
Ha? Kaç kişi koca kişi insanlar var şuralarda hep. Oğlanına kızına kara veriyor, oğlanına veriyor parayı, kızına veriyor parayı. Kendine hiç düşünmüyor.
Evet, evet.
Ya oğlanına da ver, o kadar para yine din aşağı din aşağı 600-700 milyon. 50 lirasından aldırsa tam bir ay gider. 50 lirasından aldırsa bir şey.
Aa, burada bir tane iki tane.
Cennet nazlı sümük mendili oğlum.
Evet yani. Sana katılıyorum anne bunu.
Ben doğru nereye gidersen de Ayşe ben öyledir. Sen doğruluktandır herkes kovayı.
Evet.
Ben doğru konuş. Alemin aksına laftan hiç haz etmem demem.
Haklı.
Yüzüne derim diyeceksem doğru konuşurum, haklı konuşurum.
Haklısın anne. Onu bir hafta inşallah işleyelim yani bunu.
Hı.
Belki önümüzdeki haftaya yapabiliriz.
Anne onun gibi pembe alır mısın?
Allah sana bir el vermişse bir iş yap, kazan da dostlarına yardımın dokunsun.
Anne tabletimi verir misin? Gideceğim gene.
Ölü bu dünyada niye çalışalım da demeyelim yani.
Mama niye ver?
Tabii ben veremem.
Sahabe efendilerimiz öyle yaptılar.
Mama ne?
Cennet lazım.
Dadalar var.
Ve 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 vermez kimse.
Vereyim mi? Pek döveceğim ben bunu.
Yani şey yapmayalım hani.
Dadalara bozdurma ha.
Mama ne? Onlar bozmuyor.
Allah sana bir el vermişse bir iş yap, kazan da dostlarına yardımın dokunsun. Hani kazanacağız diyoruz, hani vereceğiz. Peygamber Efendilerimiz
Gel, gel.
Koparsınız.
Burada kıyafet var.
bir sahabe efendimiz varmıştı. Mekke'den Medine'ye göçtüğünde hiçbir şey yokmuştu.
Tamam. Geliyor. Geldim gidelim.
Peygamber Efendimiz ona da bir aile göstermiş. O gösterdiği aile de demiş hani
İşte doğru oynayabilirsin arkadaşlar.
Hayır.
ortadan yapalım, benim tarlalarımı ortadan yapalım. Hiçbir şey yok. Bir kendisi geldi. Hatta eşimden birini boşayayım da sana nikahlayayım demiş. Yani yok demiş, sen bana bir urgan ver, bir de pazarın yolunu göster demiş. Bu insan öldüğünde o kadar zengin olmuş ki baltalarla kesmişler, dağıtmışlar. Arkasından da söylenmiş ki bu acaba cenneti nasıl kazanacak, cennete nasıl gidecek? Yani daha ölmeden önce de zengin olduğu belli ya. Hani öyle demişler, sen nasıl gideceksin cennete? Ama bu kadar mal mülk hani bu hani Müslümanlıkta nasıldır? Yok demiş, koşa koşa gideceğim. Ben bir verdim, Rabbim bana bin verdi. Ben bir dağıttım, Rabbim bana bin dağıttı.
Ha.
Çok da dağıtmış.
Bak hoca onu da anlattı bak bir de anne.
Ama çok çalıştığı için Baltalarla kesmişler öldükten sonra altını.
Hı.
Yani çalışacak, kazanacak ve bolca dağıtacak. Bundan da sevabını alacak.
Benim var burada.
Zaten Bismillah desin de çalışsın, bunun sevabını alacak.
Tabii.
İster mal kazansın, ister kazanmasın.
Benim de var bak.
Yani bunu alacak zaten.
Anne, anne.
Öyle öyle de.
Anne bak.
İşte bu peygamberimizin biri gelmiş.
Senin keki bu. Benim de var burada.
Böyle çoğu şey şeyse sadakat vermemiş.
Şey.
Peygamber demiş sen neresi yüzünden geldin buraya git demiş.
Senin keki benim de burada burada.
Getirmemiş, yollamış. Bir de gel demiş. Vermiş gelmiş, gelmiş, verdim verdim. Tamam otur demiş. Bak peygamber sadakasını vermeden getir oturtmamış yanına.
Sofrasına oturtmamış.
Akşam hoca dedi.
Evet, sofrası yani şey yanına oturtmamış.
Hmm.
Evet yani. Yani çalışacak yani. Ey kardeş, iğne acısına dayan ki kafir benliğinin iğnesinden kurtulasın. Varlıklarından kurtulmuş olanlara iradesini Allah'ın iradesinde ölümlü kılanlara, yani iradesini Allah'ın iradesinde ölümlü, kendi iradesini bırakıp Allah'ın istediklerini kabul edenler. Yani aklını, nefsini buna yatıştırmış. Allah benden ne istiyorsa o onları seviyor. Gökyüzü de secde eder. İradesini Allah'ın iradesini ölümlü kılanlara gökyüzü de secde eder. Güneş de ay da vücudundaki kafir benliği ölen kişinin fermanına güneş de bağımlıdır, bulut da. Yani benliği ölen kişinin fermanına güneş de bağımlıdır, bulut da. Yani duası kabul olur. Ya Rabbi yağmur dese bulut emrine girer. Yani hani bu derece. Yani Allah ona zaten bizim emrimize verdi. Bütün yarattığı da emrimize verdi. Akıllı mahluk olarak yani. Hani ona bağımlıdır diyor yani. Duası kabul olur, olur yani istediği. Gönlün namertlikle dolu olduktan sonra sakalına ve bıyığına gülünür ancak. Gönlün namertlikle dolu olduktan sonra yan dışta görünen sakal bir işe yaramayacak. Ancak gülünür diyor. Yani burada da bir ağır tabir var. Gülünür ancak diyor. Yani o dış görünüşün içi de dolu olacak yani. Takvayla dolu olacak, Allah'tan sakınmakla dolu olacak.
Herkes şimdi sakal koyuyor.
Evet, evet.
Herkes sakallı.
Dadası görüyoruz. Bir kırık dadalar sakal.
Dadası böylesi sakallı.
Evet, evet. Ne güzel, hiç olmazsa sakal sünneti oluyor diyelim de arkası da gelsin, arkası da olsun inşallah. Amin. Bu şekilde bakalım. Tilki bir eşeği baştan çıkarıyorsa bırak çıkarsın. Sen eşek olma da üzülme. Yani Kur'an'da yazıyor ya. İnsanlar hani aşağında günah işleye işleye hayvanlardan aşağı düşerler yani. Bak meleklerden üstün olabilecekti. Kendi tercihleri yüzünden aşağıdan aşağıların aşağısına düşerler. Yani burada eşek derken hani aşağı düşmüş insanı söylüyor. Tilki bir eşeği baştan çıkarıyorsa bırak çıkarsın, sen eşek olma da üzülme. Yani sen olma, yani ne yapacaksın, bırak çıkarsın yani. Hani tilkiye kanıyor, nefsine kanıyor. Yani bu insan şeytana kanıyor.
Bırak çıkarsın ama sen olma. Üzülme de. İyilik aradı mı insanda kötü şey kalmaz ki. İyilik aradı mı insanda kötü şey kalmaz. Yani her şeyini iyiye çevirim diye uğraşır, gayretindedir. Yani bunun için geldik, yolun başına bunun için konduk. Ölünceye kadar da hep arttır, arttır, arttır inşallah gideceğiz yani. İnsanda kötü şey kalmaz ki.
İnşallah.
Allah için hizmette bulun. Halkın kabul edip etmemesiyle ne işin var senin? Yani halk beğenirmiş, beğenmezmiş. Takılma yani. Allah için hizmette bulun. Halkın kabul edip etmemesiyle ne işin var senin? Söz dinleyene göre söylenir. Terziyi giysiyi adamın boyuna göre diker. Söz dinleyene göre söylenir. Yani anlayabileceği şekilde hitap et yani. Anla öyle. Terzi giysiyi adamın boyuna göre diker. Adaleti bilmeyen kurt yavrusunu emziren keçiye benzer. Adaleti bilmeyen kurt yavrusunu emziren keçiye benzer. Yani şaşırmıştır adaleti bilmeyen, yani adalet. Adil olmak gerekir. Hatta çocuklar arasındaki şöyle bir şey de vardır, yani bu da adalettir. Mesela çocuğun biri peynir sever, biri sevmez. İkisine de peynir, adaletli davranacağım diye peynir yedireyim diye uğraşma yani. Sevdiği şeylerde vermek adalettir burada. Hani ayrımını doğru yapmak lazım adaletinde. Tamam, biri peynir sever, biri zeytini sever. Farklı şeyler yani. İkisine de aynısını verme. Yani bu da bir adalettir. Bu şekilde kıyas edebilirsin. Yiğidim, yazgıya az bahane bul. Nasıl oluyor da suçunu başkalarına yüklüyorsun? Kendini araştır, kendi suçunu kendin gör. Evet, yani bu benim kaderimmiş deme. Yiğidim, yazgıya az bahane bul. Nasıl oluyor da suçunu başkalarına yüklüyorsun? Kendini araştır, kendi suçunu gör. Yani şu bu böyle yaptı, böyle davrandı da bu böyle oldu. Bundan başıma geldi, bundan başım ağrıyor. Değil. Hani ya da Allah bunu bana böyle yazmış. Daha da ağır bir suçlama. Yok, Allah ona öyle yazmadı. Onu tercih ettin ve bu çıktı karşına. Senin elinde etki. Kader nedir tekrar hatırlayacak olursak? Şimdi ne diyelim, yolda yürürken yani aniden bir şimşek çaktı, farkında olmadın. Ya da yolda giderken balkondan bir saksı düştü. Bunu ben görmeme imkan yoktu yani. Yukarıdan geliyor ya, aniden düştü büyükçe bir saksı ve ölüme sebebiyet verdi. Bu Allah'ın kaderidir. 5 dakika önce düşer, 5 dakika sonra düşer. Ben az daha yarım saat sonra oradan geçerim. Yani hiç benim bir kaçabileceğim bir şey yoktu görüp de. Yani bu
Çatılara uçuruyor ya rüzgar insanların üstüne.
onda bile gene de hani rüzgar başıma uçar diye onda bile tedirgin yürüyeceksin yani.
16 yaşında.
Kendini koruyacaksın.
Tabii.
Koruduktan sonra başına bir iş geldiyse bu Allah'ın kaderidir. Ama bizim seçimimizden dolayı hani yaptıklarımız yüzünden başımıza bir iş geldiyse bu bizim kendi elimizle ettiğimizdir. Yani bunun ayrımını doğru yapmak lazım.
Öyle tedavini evvela alacaksın her şey işte. Her şeyde. Ama zaten kendin kim olursa olsun.
Evet, önlemini alacaksın. Ondan sonra da hani
Önüme ne alacaksın evvela, sonra olursa Allah'tan.
şu kulunu bu kulunu da suçlama diyor yani. Başına bir şey geldiyse de suçlama yani. Başkalarını da suçlama.
Yiğidim yazgıya az bahane bul. Nasıl oluyor da suçunu başkalarına yüklüyorsun? Kendini araştır, kendi suçunu kendin gör. Yani. Kıyamet kurban gününe benzer. Müminlere bayram, öküzlere ise yok olma günüdür. Yani o zaman hani inanmayanlar cehenneme düşecek, yok oluverseydik diyecekler. Ama olamayacaklar.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Dün hastanede böyle koridor öyle insan var ki oturacak yer yok.
Olamayacaklar. Evet.
İnsanlar ayakta, kimisi oturuyor işte hemen o kalkanın yerine hemen oturuyor biri.
Evet. Bir yer bulan. Tabii biri otur. Evet.
Benim şahsen orada aklıma geldi, kıyamet günü de insanlar böyle olacak diye düşündüm.
Evet, evet. Buraya kadar hani mesela oturacak yer yok.
Yani kıyamet günü de daha kim bilir ne kadar insan olacak ve nasıl olacak diye aklımdan geçti.
Evet. Evet. Ne durumda? Evet.
O daracık koridorda insanlar hani herkes doktor kapısı ağzında ve evet yani ya hani yan yana şey adamdı kadın da demiyorsun yani, kalksa da biri artık çünkü tikile tikile bacağın ağrıyor yani biri kalksa da otursam diye bakıyorsun.
Evet. Daha birbirine hasta bulaştıracak yani. <laughs> Mecbur dikileceksin. Otur. Evet. Orada bir de hasta olan varsa yani hani sen refakatçiydin.
Evet.
Hasta olan ne yapacak?
Evet.
Yani değil mi?
Evet. Yani hı hı.
O daha muhtaç o sandalyeye. Zor.
Evet yani hı hı. Şahsen ben dün düşündüm öyle.
Evet, evet yani.
Kıyamet günü nasıl olacak diye düşündüm.
Ne olur. Evet. Kurban gününe benzer diyor bak, kurban günü. Müminlere bayram. Çünkü onlar sabrettiler, kurbanlarını kestiler, oruçlarını tuttular. Bayramı yapacaklar o zaman inşallah. Yapanlardan eylesin Rabbim hepimizi son nefeste bu ikrarla böyle nasip etsin.
Amin. Amin.
Amin.
Aynı bu kararlılıkta nasip etsin.
Amin.
Daha ölmedik.
Amin.
Hala şaşabiliriz, Rabbim şaşırtmasın.
Amin.
Amin.
Müminlere bayram, öküzlere ise yok olma günüdür. Rabbim muhafaza buyursun. Kurt çok acımasızdır ama hiç değilse hilesi yoktur. Merttir yani. Kafirse de kafir. Yani. Usta hangi hünerde tanınmış, hangi hünerle ünlenmişse çırağı da o hünerde ilerler, ünlenir. Usta hangi hünerde tanınmışsa, yani o zaman ustamızı iyi seçmemiz lazım. Hangi hünerle? Çünkü çırağı da o şekilde olacak yani. Ya da arkadaşımızı iyi seçmemiz lazım.